iki bin yedi kışında Amerika Birleşik Devletleri'nin Wyoming eyaletinde yaşayanlar için normalden farksız bir gündü. Yetişkinler işten dönmüş, çocuklar oyun oynamayı bitirmiş, gençler okulun verdiği ödevlerden kurtulmuştu. Hepsi olacaklardan habersiz, gündelik yaşantılarının getirdiği stresten kurtulmak için televizyonun başına kurulmuştu. Seçimlerle alakalı bir program yayınlanırken ekran birden karıncalandı ve üç yüz otuz üç tire üç yüz otuz üç özel bir sunum başlıklı şu video oynatılmaya başlandı. Orijinali on yedi on dokuz hertz frekans aralığında olan bu videoyu izleyen tüm insanlar kusma, yüksek şiddetli baş ağrısı yaşıyor, kapı çalma sesi duyuyor ve kapı, pencere kenarlarında karanlık gölgeler görüyordu. Peki mesaj neydi? Çok güzel şeyler göreceksin ne demekti? Aslında tüm bu olanlar ve olacaklar önceden bildirilmiş ve belirlenmişti. Zamanında taşlara oyulan, duvarlara kazılan ve kitaplara yazılan kabus dijitalleşmiş, varlığına ekranlarda devam etmeye başlamıştı. Tüm bu görüntüler aslında söylenene göre antik çağlardan kalma bir ritüele davetti. Henüz YouTube'un Google tarafından satın alınmadığı yıllarda Google kendi video yükleme servisi olan Google Videos'a sahipti. Google Videos'ta surf yapan Unfiction forum üyesi Zizi Scarrell adındaki bir kullanıcı, arkadaşı tarafından bulunan garip bir videoyu diğer forum üyeleriyle paylaştı. I Like to Watch adında bir kullanıcı tarafından iki bin dört yılında yüklenen bu video, üç yıl sonra Wyoming'de yaşanacak olan televizyon korsanlığına aitti. Forum üyeleri hemen içerisine verilmeye çalışan mesajları araştırıp diğer televizyon korsanlığı olaylarıyla arasında bağlantı kurmaya çalıştılar. Zira her şey olabilirdi. Çünkü yine o yıllarda İngiltere'de Galaktik Kumandanlık adı verilen bir uzaylı kuruluşundan, Amerika'da ise Max Headroom isimli bir dizi karakteri tarafından bir mesaj verilmiş ve failleri bulunamamıştı. Verilen mesaj her neyse bulunmalıydı. Tüm bu tartışmalar sürerken foruma dört Şubat iki bin dört tarihinde katılmış Lira in the Dark, beş Şubat iki bin dört tarihinde YouTube'a Give Me a Number adındaki bir kullanıcı tarafından yüklenmiş Bulduğum Garip Video adındaki bir videoyu altı Şubat iki bin dört tarihinde forum üyeleriyle bu sabah YouTube'da buldum diyerek paylaştı. Ve bir daha foruma hiçbir şey yazmadı. Açıklamasında birileri bunu kapıma bıraktı. Bir şaka sanırım ama bayağı korkunç bir şaka. Bu videoları kimin yaptığını bilen varsa bana söylesin yazan bu video, Wyoming'de yaşanan korsanlık olayında oynatılan videonun devamıydı. Yeni suratlar ve yeni bir dizi cümle eklenmişti. Neden nefret ediyorsun? Sen hastasın. Sadece seni düzeltmek istiyoruz. Her şey daha garip bir hal almaya başlamış, semboller artmıştı ama yapboz henüz hala tamamlanmamıştı. Forum üyeleri ses dosyalarıyla oynuyor ve isimleri araştırıyordu. Derken Degravedi adındaki bir kullanıcı bir ipucu buldu. İlk videoyu yükleyen kullanıcının adı olan I Like to Watch, Fear nokta com adındaki bir filme ait ürpertici bir cümleydi.
You like to watch?
Filmde izlemeyi sever misin sorusuna evet cevabını verdiğiniz zaman bir dizi korkunç görüntüyle karşılaşır, ardından halüsinasyonlar yaşayıp korkunç bir şekilde ölürdünüz. İkinci video yükleyen kanalın adı olan Give Me a Number ise Neil Gaiman'ın The Sandman serisinden beşinci bölüm on dördüncü serideki bir seri katile göndermeydi. Öldürdüğü her kurbanı numaralandıran bu katile her bir sayı verdiğinizde o sayıyla ilişkili kurbanını nasıl katlettiğinden bahsederdi. Tüm bunlar tartışılırken on dört Şubat tarihinde foruma You Can Watch Now adında bir kullanıcı katıldı ve Danny'nin Koleksiyonu üç adındaki bir videoya ait Google Videos linkini bıraktı. Videoyu paylaşan kişi videonun açıklamasında ölü kardeşi Danny ve onun video koleksiyonundan şöyle bahsediyordu. Danny bir çeşit yeraltı video koleksiyonu yapan bir çocuktu. Nadir videolardan karşı konulamaz bir zevk alıyordu. Danny'nin favori videosu bir dakikalık olmasına rağmen üç adındaki bir videoydu. Bana ölmeden birkaç hafta önce bu videodan bunu ne olursa olsun hiçbir koşulda kimse görmemeli. Hiçbir koşulda bu videoyu internete yüklememelisin diye tembihleyerek bahsetmişti. Bu nadirlik sanırım kardeşimin çok hoşuna gidiyordu. Huzur içinde yat Danny. Ama garip olan bu videonun Wyoming korsanlığının üçüncü parçası olmasıydı. Mesajlara artık zihninde ne saklanıyor? Onu çoktan gördük eklenmişti. İşler daha da karanlıklaşmıştı. Ölü bir çocuk, garip videolar ve hala çözülemeyen mesajlar. Danny'nin koleksiyonunun bulunmasından bir gün sonra Viral Detector yetmiş yedi adındaki bir misafir üye Danny'nin koleksiyonu üç videosunun yorumlarında I Like to Read adındaki bir kullanıcının yorumlara bıraktığı bir linki paylaştı. Link orijinal videoya, yani Wyoming korsanlığının ilk parçasında bahsedilen çok güzel şeylere sahip olması muhtemel bir adamın bloğuna gidiyordu. Bloğun sahibi Gregory Miller adındaki bir adamdı ve her ne olduysa kesinlikle delirmişti. Blogdaki ilk gönderisinde Daniel Cable adındaki bir çocuğun orijinal videonun farklı bir kopyasına sahip olabileceğini söylüyor. Donald McNeil Wilson ve Robert Wigdenhile adındaki iki kişinin de Daniel Cable adındaki çocukla bağlantısı olduğundan bahsediyordu. Daniel dediği çocuk, üçüncü videoya sahip olan ve bunu kimseyle paylaşmayan ölü Danny'den başka kimse değildi. Blogundaki başka bir gönderi üç yüz otuz üç kişi olduklarından bahsediyordu. Ve başka bir ileti ise şu şekildeydi. İnsan taşemenler hakkında okuyun. İçimizdeki karanlık perilerden beslenen taşemenlerden. G. Miller'ın deliliği kadar büyük taşemenler hakkında okuyun. Blogdaki bu yazılar araştırıldığında yeni ipuçları bulunmuştu. Danny ile bağlantısı olduğu söylenilen Donald McNeil Wilson iki bin altı yılında korsanlık olayının yayımlandığı Wyoming'de ölmüştü. Gözler verilen ikinci isme Robert Wigdenhile'a çevrilmişti. Forum üyeleri Robert'ın numarasını buldular ve aralarından Ested isimli forum üyesi Robert'ı aradı. Artık her şey bir çözüme varacaktı. Görülecek olan güzel şeyler, verilen mesajlardaki korkulan şey ve gördükleri şey neydi? Artık her şeyin cevabı bulunacaktı. Robert'ın telefonu uzun bir süre çaldı ve sonunda açıldı.
Bu duyulan biplemeyi araştırdılar. Bir Morse kodu olmak için çok ritmikti derken bunun birisinin kalbinin son atışları olduğu ortaya çıktı. Robert Wagenheil ölmüştü ve Estes onun ölümünü dinlemişti. Bu korkunç olayın ardından forumdaki pek çok üye araştırmaya bıraktılar. Derken Viral Detector yetmiş yedi tekrar ortaya çıkıp tüm bunlarla ilgili eski mesajları içeren Happy Cube adındaki bir forumun linkini bıraktı. iki bin dörtten beri yeni ileti girilmeyen bu foruma en son I Like to Fix adında bir kişi üye olmuştu. Toplam üç yüz otuz üç kişiden oluşan bu forumdaki tüm kullanıcılar favori aktiviteleri cubing hakkında konuşuyordu. üç yüz otuz üç kişi. Delirmiş blog yazarı Gregory Miller'ın bahsettiği üç yüz otuz üç kişi bunlar olabilir miydi? Bir kullanıcı diğer kullanıcılara cubing esnasında kullandıkları araçları sorup tavsiyeler alıyordu. Söylediğine göre kendisi tornavida ve çekiç kullanıyor, daha profesyonel aletler kullanmaktan çekiniyordu. Gönderinin altında forum moderatörleri dahil yüzlerce üye alet tavsiyesi alıp veriyordu. Kimileri elektrikli testere kullanmayı sevdiğini, kimileri ise kör bir bıçaktan çok keyif aldığını anlatıyordu ama bir sorun vardı. Araştırmayı yapan Unfiction forum üyeleri cubing'in argoda alet kullanarak cinayet işlemek anlamına geldiğini öğrenmişti. Happy Cube, alet kullanarak cinayet işleyen ve bunu bir etkinlik haline getirmiş üç yüz otuz üç üyeden oluşan bir seri katil forumuydu. Ve bir şekilde Wyoming korsanlığındaki videoyla bağlantıları vardı. Eğer tüm bunların buraya kadar rahatsız edici veya kan dondurucu olduğunu düşünüyorsanız üzgünüm. Her şey daha yeni başlıyor. Tüm bunlar fark edildiğinde Gregory Miller blogunda yeni bir gönderi paylaştı. Wyoming Incident olayının devamı için kendime yeni bir damar, yeni bir kanal arıyorum. Bana kanallık edecek yeni bir kişi. Bunu okuduğunuzu biliyorum. Bu yazının üzerine araştırmanın başından beri katılımcılık yapan Estes kanallığı kabul etti. Ama bir video yerine tehdit dolu bir maille karşılaştı. Gelen mailde şöyle yazıyordu. Demek yeni videoyu almak için seni seçtiler Estes. Tüm bunların çok eğlenceli olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Heyecanlandınız. Çok ilgini çekti değil mi Estes? Dene'nin de ilgisini çekmişti. Hani şu öldükten sonra abisinin videolarını yüklediği Deni. O da senin kadar heyecanlıydı. Üçüncü videoyu aldı ve aldıktan sonra onu internete yüklemeyi reddetti. Beni çok kızdırdı ve sonunda o sefil kalbini kendi elleriyle söküp çıkardı. Abisi dışında kimsenin izlemesine izin vermemişti. Beni çok kızdırdı. Ama sonunda abisi emirlerime yanıt vererek onun için video yükledi. Forumda sizle araştırma yapan Jack Boy'u hatırladınız mı?
Videoyu gören herkes gibi o da kalbi durana kadar izlemeye devam edecekti ama cesaret edemedi. Onun yerine videoyu Donald'a teslim etmeyi seçti. Ama fark etmez. Bir kere izlediysen ya gidersin ya da gidersin. Sen de gideceksin Esteed. Donald McWilson'a gelecek olursak, o videoları almadan öldü. Aurasına binen yük yaşanacakları kaldırmadı ve aurası parçalandı. Forumda araştırmalarınız esnasında bulduğunuz Gregory Miller de sizin gibi kusursuz bir hedefti. Hassas, kibirli ve kaldıramayacak olmasına rağmen gizeme ilgi duyan. Ne mi oldu? Videoyu çok uzun süre kendine sakladı ve video onun zihnini parçaladı. Ölüden farksız. Annesi şimdi onun boş bedenine ağlayarak dualar okuyor. Bunu söylememe gerek yok ama ben Gregory Miller değilim. Sadece onun mailinden ve blogundan yazıyorum. Ben ve karanlık annemiz her yerde Esteed. Videolarımı, öğretimi paylaşın. İzleyin. Kalbiniz durana, zihniniz kırılana ve auranız çatlayana kadar izleyin. Oyunumu oynamaya devam edin Esteed. Herkese yeni bir videonun yolda olduğunu söyle. Midemi bulandırıyorsunuz ama yine de beni çok eğlendiriyorsunuz. Sakın bana bu mailden ulaşmaya çalışma. Bu sadece ölümünü kendine daha yakınlaştırmana sebep olur. Zamanı gelince görüşürüz. Bu mail sonrası G. Miller'a ait olan blogdaki her şey tamamen silindi ve değiştirildi. Hemen ardından G. Miller'a ait e-postadan yeni bir ileti geldi. G. Miller'ın hesabındaki kişi Unfiction üyelerine üç soru hakkı tanımıştı. Forum üyeleri ilk olarak Wyoming Incident olayındaki videoların nasıl ve neden üretildiğini sordu. Soru G. Miller'ın hesabındaki garip kişi tarafından gecikmeden yanıtlandı. Sizin sefil zihinlerinizle video serisi olarak adlandırdığınız şey her zaman bir formda bu gezegende var oldu. Taşlara oyuldu, duvarlara çizildi ve kağıtlara, tılsımlara yazıldı. Yakın bir tarihte bunları daha modern bir medya aracına aktarmakla görevlendirildim. Kuzeyde en az sizin kadar kibirli bir genç vardı. Onunla iletişime geçtim ve ne istediğimi anlattım. Tam yirmi üç saat boyunca aralıksız konuştuk. Notlar aldı ve istediğimi yaptı. Ne yazık ki o da diğerleriyle aynı kaderi yaşadı. İki soru hakkınız kaldı. Bir hakkınızı elinizden aldım ve kendi belirlediğim bir soruyu cevaplayacağım. Gizem artık çözülüyordu. Tüm bu videolar ve kesitler antik yazıtlara ait, geçmişten gelme bir öğretiyle ilgiliydi ama yine de sis perdesi tamamen kalkmamıştı. Bu yanıtın ardından Anonim kendi belirlediği ikinci soruyu yanıtladı. Güncellediğim ve paylaştıklarım farklı amaçlara, bire, tek olana hizmet etmek. İncelikle inceleyen ve güçlü şekilde sahip çıkanları sağlıklı tutuyor ve ilhamla dolduruyor. İnsanlar doğru olanın yolunda değişiyor. Yaptıklarım inanç sistemimizde büyük bir rol oynamakta. Onlar dünyamızdaki en kutsal şeyler. Onlar insanlıkla oynadığımız oyunda kazanan kartlar. İnsanlıkla oynanan kartlar ne? Dünyamızdaki kutsal şeyler kimdi derken Esteed üçüncü ve son soruyu sordu.
Artık başka soru hakları kalmamıştı. Tüm bu yapboz içerisinde kaçırdıkları bir parça olup olmadığını soran S T'de kaçamak bir cevap geldi. Bu soru tamamen yanıt vermeyeceğim bir soru. Ama yine de size birkaç örnek vereyim. Birkaç isim ve aralarındaki bağlantıyı açıkladıktan sonra mitolojiyle ilgili bir ipucu bıraktı. Bıraktığı konu mitolojide tekrar eden dualite temasıyla alakalıydı ve ipucunun çözülmesi gecikmedi. Katillerle dolu olan Happy Cube forumundan I Like to Fix isimli kullanıcı R S video paylaşım platformu üzerinden Wyoming olayındaki beşinci parçayı yükledi. Yüklenen son parçada sonsuza dek saklanamazsın, kapıda bekliyoruz ifadeleri vardı. Ardından moderatör I Like to Fix çok uzun ve yoğun mitolojik öğretiler içeren yazılar paylaştı. İş daha karmakarışık bir hal almıştı. Happy Cube basit katillerden oluşmuyordu. Happy Cube insan öldürmeyi doğru bulan kült üyelerinin olduğu bir gruptu ve hepsi kendi içlerinde gölgeye ve dokuz karanlık tanrıçaya hizmet ediyordu. I Like to Fix en son korku ve paranoyayı fiziksel formda davet etmek ve Asag ritüeli adında iki ritüelin nasıl yapılacağını paylaştı. Ritüeller D V D'ye yazılmış Wyoming olayının parçaları kullanılarak yapılan ritüellerdi. Taşlar şimdi yerine oturmuştu. Wyoming olayının parçalarının hepsi birer ritüele aitti ve karanlığı, korkuyu, gölgeyi ve paranoyayı dünyada fiziksel formda var etmek için oluşturulmuştu. Spiritüalistlerin kesinlikle inandığı bir şey varsa o da seslerin yaydığı titreşimin evrende bir yaratım gücü olduğudur. Wyoming olayı özel bir frekans sistemi içeriyor ve görüntüler barındırıyordu. Yani aslında tüm bu videolar düşük enerjililer için korku enerjisini arttırmaya, yeterli algı seviyesinde olanlar için ise bunları dünyada yaratmaya yarıyordu. İşler çığırından çıkmıştı derken yirmi sekiz Şubat gecesi S I Hacking grubundan birkaç kişi tüm bunların birer şaka olduğunu söyledi. İddia edilene göre bu bir alternatif gerçeklik oyunuydu ve İngiltere merkezli bir sosyoloji, psikoloji deneyiydi. Her videomda yaptığım gibi bu videoda da içinizi rahatlatmak isterdim ama işin ürkütücü bir kısmı var. Meditasyon gibi derin düşünce durumları psikolojisi bozuk veya bozulmaya yatkın olan insanlar için çok da iyi şeyler değil. Hatta çoğu durumda epey zararlı. yirmi sekiz Şubat'ta S I Hacking grubunun bu açıklamasından sonra federal hükümet tarafından site incelemeye alındı. Çünkü o dönem sitede ritüellerin paylaşılmasıyla beraber çeşitli ebeveynler tarafından düzenli olarak site ve ekip şikayet ediliyordu. Aslında S I Hacking grubundaki insanlar tam olarak bu yüzden olayın şaka olduğunu ortaya çıkardılar. Çünkü şikayetlerden ve federal hükümetle uğraşmaktan korkuyorlardı. Yani sonuç olarak bir alternatif gerçeklik oyunu yarattınız diye federal hükümetle başınızın derde girmesini istemezsiniz. Yani kim ister? Rahatsız edici olan şey ise ölen insanların bir kısmının gerçekten de öldürülmüş veya kendini öldürmüş olması. Zira soruşturmalar esnasında dokuz karanlık tanrıçanın tarafına katılmak isteyen bir çocuğun bilgisayarında bu konuyla alakalı bir doküman hazırlayıp ritüelden sonra kendini öldürdüğü, birkaç gencin de ritüel sonrası evden kaçıp bir daha bulunmadığı kayıtlara geçti.
Hatta tüm bunların şaka olduğu ortaya çıktıktan sonra Joseph Bright adındaki bir adamla ilgili onu herhangi bir yerde bu ritüellerle ilgili konuşurken görürseniz lütfen bize haber verin. Tek başına yaşayan, psikolojik rahatsızlıkları olan bu kişi doktoruna bir gün işleri hallet adında bir not bırakıp kayboldu ve kesinlikle bu oyuna karşı bir takıntısı vardı. Ondan hala haber alamıyoruz diye bir ileti giriliyor. Hepsinin ardından da son videolarla beraber dokuzuncu video paylaşılıyor. Bu videoda hala gerçeklik var, acı burada. Bunu izlemeniz gerekiyor. En ayrıntılı olan video. Bulmam çok uzun sürdü. Bana bir şeyler anlattı. İsimler. Burada bildiğim isimler vardı. Kareleri yer alıyor. Jack Q. Pembrey on iki Ocak iki bin on üçte son gönderiyi yayınlıyor ve o günden bu yana Wyoming Incident olayıyla alakalı en ufak gelişme veya en ufak açıklama bile yapılmıyor. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.